Sevgilime bir kefen, Alçak sesle uçuyor üzerimden, Saçları kına yakınmış bir kadının mihrabı, Bu gövermiş güzgünleri çıldırtır, Çileden ve kitaplardan çıkartır insanı, Urlar, karınca cesetleri, Titreyişlerle örtülür üstün, Merak, bir devrimcinin hazırlığıdır, ve alçacık bir sesle uçar üzerimden kanser begonya ölüm uykudamısın sevgili yarim uyan uyan aç pencereni göreyim yüzünü uyan uyan aç pencereni göreyim yüzünü Sabah olmadan ama uyan ya. aman uyan. Aman ya canım ya. Sabah olmadan aman uyan ya. Beyaz tülbentler camın arkasında. Ve çıkarılmış insan gözleri. 40 batman ağırlığında sahici insan gözleri. Bağrına taş basan ana, o ananın ölüsünden kalkan toz, ey acılar gardiyanı, ey güz günleri. Bir isyankar çetecinin yağmuru altında kendi kavruk güzelliğimi yumrukluyorum. Kulunç gibi giriyor öğleden sonraları cumartesinin Gün ışımadan uyan uyan. Aç pencereni göreyim yüzünü uyan. Gel. Eller duymadan usul usul bana gel, bana gel. Aman yar canım yar. Ya, canım ya, sabah olmadan ama uyan ya. Umudum ki hırçın bir hayvandır durmadan, kalgıtır banknotları, miting alanlarını ve tarçın kokusu ve yorgunluklarla oturduğumuz evleri tıkayan merak, bir devrimcinin hazırlığıdır. Yıkanır bazı bakır dövücüleri çarşılarda, şakırtılarla sürüklenir bazlama açan kadınlar, dibeklerinde inatlarını döven, Kınzır umutlarını döven kadınlar şakırtılarla. Benim harcım değil bir yer sevmek gizliden, her yanım bin türlü merakla dalanmakta. O loş buhur kokuları analarımız, aşererken toprak yiyen analarımız, yüreğimin palamarlarını çözüyor aya karşı. Gökçe sancım zonkluyor bileklerimde, zonkluyor talaşlar talaşlar, şakama vuran balyozun talaşları.